Merhaba. Bugünkü videonun konusu düşünmek. Düşünmeye zaman ayırmanın önemi birçok açıdan büyüktür. Düşünmek, bireyin kendi değerlerini, inançlarını ve hedeflerini anlamasına yardımcı olur. Zaman ayırarak düşünmek, daha bilinçli ve mantıklı kararlar almaya olanak tanır. Hızlı tepkiler yerine derinlemesine analiz yapmayı sağlar. Farklı düşünme ve yeni fikirler geliştirme fırsatı sunar. Düşünme süreci yaratıcı çözümler bulmayı teşvik eder. Sorunları daha iyi analiz etme ve etkili çözüm yolları geliştirme becerisini artırır. Düşünmek, duyguların farkına varmayı ve bu duyguların nasıl yönetileceğini anlamayı sağlar. Başkalarıyla olan ilişkilerde daha empatik ve anlayışlı olma fırsatı sunar. Düşünerek başkalarının perspektiflerini değerlendirmek mümkün olur. Zaman ayırarak düşünmek, stresi ve kaygıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Düşünmek, olayları daha sakin bir şekilde değerlendirmeyi sağlar. Düşünme pratiği, bireyin sürekli öğrenme ve gelişme arzusunu destekler. Kendini geliştirmek için gereken farkındalığı artırır. Sonuç olarak düşünmeye zaman ayırmak, yaşam kalitesini artırmak ve bireyin kendisini daha iyi anlaması için kritik bir süreçtir. Düşünmeye ne kadar zaman ayırmanın gerektiği kişisel tercihlere ve ihtiyaçlara bağlı olarak değişir. Günlük düşünme seansı veya benzeri pratikler yapan bazı ünlü kişiler şunlardır. 1. Albert Einstein. Einstein düşüncelerini düzenlemek için yalnız zaman geçirmeyi ve sık sık yürüyüş yapmayı tercih ederdi. Bu süreçte yeni fikirler geliştirdiğini biliyoruz. 2. Steve Jobs. Jobs meditasyon ve düşünme seanslarına önem verirdi. Özellikle doğada yürüyüş yaparak düşünmeyi severdi. 3. Oprah Winfrey. Oprah günlük meditasyon ve düşünme alışkanlıklarını benimsemiştir. Bu, onun zihinsel netliğini artırmasına ve kişisel gelişimine katkıda bulunmuştur. 4. Bill Gates. Gates düzenli olarak Think Week, düşünme haftası düzenleyerek yalnız kalmayı ve derin düşünmeyi tercih ederdi. Bu süre zarfında kitap okumaya ve yeni projeler düşünmeye odaklanırdı. Bu kişiler düşünmeye zaman ayırmanın yaratıcılığı ve problem çözmeyi nasıl geliştirdiğini vurgulayan örneklerdir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.